Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çayımız demleninceye kadar harika bir kahvaltılıkla sizlerle beraberim. Tavama bir miktar susam aldım. Böyle 2-3 yemek kaşığı kadar. Güzelce kavuruyorum. Bu tarifi Sümeyye Mutfak'ta kanal sahibinin kanalında gördüm arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Arkadaşımızın eline emeğine sağlık. Çok güzel tarifleri var. Gerçekten sizlerin de yapmasını, yemenizi tavsiye ederim. İlk de sefer bir denedim. Bu ikinci sefer gerçekten çok hoşumuza gitti. Sanki fırından tazecik çıkmış bir simit gibi, kokusu mis gibi bir lezzet oldu. Hem kolay hem lezzetli hem besleyici bir tarif. Susamlarımızı iyice yakmadan şöyle hafif pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Burada 3 yumurtayı kırdım. Arkadaşlar içerisine biraz tuz atıyorum. Şöyle elimin ucuyla biraz karabiber atıyorum. Şöyle kırmızı biber atıyorum. Güzelce çırpıyorum. Evdeki kişi sayısına göre malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kavrulan susamların üzerine bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin bırakabilirsiniz. Ben de tereyağı vardı, onu kullanıyorum. Karıştırmaya devam edelim.
Hem kolay <clears throat> hem lezzetli bir omlet olacak arkadaşlar. Gerçekten ben arkadaşımın kanalında gördüğümde çok hoşuma gitti. Yaptık, yedik, çok beğendik, çok lezzetli oldu. Ben de siz dostlarımla paylaşmak istedim. Şimdi eriyen yağımızın üzerine çırpmış olduğumuz yumurtamızı döküyoruz. Biraz piştikten sonra yarısına kaşar peynirimi rendelemiş olduğum kaşar peynirimi ilave ediyorum. Üzerine şöyle pul biber serpiyorum. Bu isteğe bağlı. Biz acıyı sevdiğimiz için yapıyorum. Biraz piştikten sonra kaşar peynirlerimin üzerine yarısını katlama yapacağım arkadaşlar. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Şimdi tavamın kapağını kapatıp kaşar peynirlerimin pişmesini sağlıyorum. Tavamın kapağını açtım. Altını kapatıyorum. Gayet güzel pişti arkadaşlar.
Servis tabağıma aldım. Gayet güzel oldu bakın. Arasında kaşar peynirleri gayet güzel piştiler arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı, beğenmeyi, eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun.